Aklımızdan geçsin. Bak ben size bir tüyo vereyim. Bir kopya vereyim. Hocam şeytan namazda bana vesvese veriyor diyen var mı? Şu dediğimi uygularsanız büyük bir ihtimalle vesvese gidecektir. Şeytan bana vesvese diye veren diye düşünenler vardır kardeşlerim. Namazda okuduğunuzun anlamını aklınızdan geçirirseniz vesvese büyük bir ihtimalle gider. Ben kendim böyle yapıyorum. Mesela Elham okuduğum zaman Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İnanın var ya, düşündüğünüz zaman Fatiha'nın bile şu anda anlamının büyük çoğunu aklınızdan getirebilirsiniz. Elhamdü hamd. Şükürlerin en büyüğü, öyle düşünebilirsiniz. Hani bunları başka internetteki vaazlarımda açıkladığım için geçmiyorum şimdi. Elhamdü hamd lillahi, Allah için, Rabbil alemin, Rab belli, alemin, alemlerin Rabbi Allah için. Er-Rahman, Er-Rahim. Maliki yevmiddin. Bak hep anlamlarını biliyoruz. Malik, yev, hani onu bilip din değil, din gününün sahibi. İyyâke na'budu, abd, kulluk. Abdullah diyoruz ya. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Senden Allah'ım ancak senden yardımcısı, ancak işte sana ibadet ederiz. İhtina sıratal müstakim. Bize hidayet et. İhtina, hidayetten. Sıratal müstakimi bizi ulaştır bak. Hiç Arapça bilmesen bile neredeyse üçte ikisini veya yüzde ellisinden fazlasını hemen bildik. Bir de evde okusak anlamını, mealini. Onun için eğer mealini de aklınızdan, anlamı da aklınızdan geçirirseniz vesveseniz büyük bir ihtimalle gidecektir değerli kardeşler.